Bu gece yağmurun sesi var sadece. Kulaklarımın duyduğundan öte, bir de yüreğimle dinleyince neler neler anlatıyor o ses. Neler neler var yağmurun sesinde. Anılar var. Gözlerimde canlanan yüzün var. Islak saçlarının kokusu, sen yoksun diye bir garip hüzün var. Neler neler anlatıyor. Ah neleri hatırlatıyor yağmurun sesi. Ve bekle diyor sanki. Olma bu kadar üzgün. Yarın doğacak yeni bir gün. Teslim etmedikçe son nefesi. Umut hep var diyor yağmurun sesi.